22. soru. Öncüllerde verilen eşitsizliklerden kaç tanesi doğrudur? Şimdi burada şunu kullanalım. Sinüs ve tanjant 0-90 derece aralığında artandır. O yüzden hepsini ya sinüse ya da tanjanta çevirelim. Kosinüs 35 derece var. Bunu sinüs 55 derece olarak yazıyorum. Sinüs 35, sinüs 55 dereceden küçüktür. Birinci öncül doğru. İkinciye bakıyorum. Kosinüs 56 var. Bunu sinüs 34 derece olarak yazdım. Açı arttıkça değer de büyüyordu sinüste 90 dereceye kadar. O yüzden sinüs 56 sinüs 34'ten daha büyüktür. İkinci öncül yanlış. Üçüncü öncül kotanjant 15'i tanjant 75 derece olarak yazdım. Açı büyüdükçe değer de büyür. O yüzden tanjant 75 tanjant 15'ten daha büyüktür. Yani üçüncü öncül de doğru. Dördüncü öncül kotanjant 65'i tanjant 25 derece olarak yazdım. Tanjant 65, tanjant 25'ten daha büyüktür. O yüzden dördüncü öncül yanlış. 1 ve 3 doğru. Öncüllerden iki tanesi doğrudur. Cevap C şıkkı.